E N F Grup Lojistik olarak yirmi yılı aşkın tecrübemizle başta hızlı tüketim gıda olmak üzere kağıt, tekstil, jant, lastik, ev aletleri, ambalaj ve birçok sektör için depolama ve lojistik hizmetleri sağlıyoruz. İstanbul, Bursa, Kocaeli ve Tekirdağ'da bulunan yirmi bin metrekare açık, seksen bin metrekare kapalı olmak üzere toplamda yüz bin metrekare depolama alanlarımızda uluslararası standartlara uygun hizmet veriyoruz. kırk araçlık filomuz ve yüz otuzu aşkın uzman personelimizle uluslararası standartlarda depolama, iç taşıma, liman konteyner taşımacılığı hizmetleri sunuyoruz. Depolama sürecinde ürün kabulünden sevkiyata kadar olan tüm aş-, tüm aşamaları uluslararası standartlara uygun olarak yönetiyoruz. Online stok sistemimiz sayesinde müşterilerimize sipariş ve anlık stok bilgisine erişim imkanı sağlıyoruz. Sahip olduğumuz soğuk hava depolarımızda ürünlerinizi en ideal koşullarda koruyoruz. Müşteri memnuniyetini her zaman ön planda tutarak LIFO, FIFO ve lot takibi kriterlerine eksiksiz bir şekilde bağlı kalıyoruz. Gerçek ve anlık stok bilgisini müşterilerimizle paylaşmamızın yanı sıra stokların yönetimini uluslararası standartlara uygun ve doğrudan kendi lojistik altyapımızla sağlıyoruz. Bugün E N F Grup Lojistik ailesi olarak güncel teknolojimiz ve sektördeki tecrübemizle müşterilerimize, sektördeki tecrübemizle müşterilerimize entegre lojistik çözümler sunarak her zaman daha iyisi için emin adımlarla ilerliyoruz. E N F Grup Lojistik, ekonomik depolama ve nakliye çözümleri.